Bölüm 1. Nerede babanın kahramanı? Merhaba çocuklar. Hazır mısınız? Şimdi size ta eskilerden macera dolu bir dede ile onun hayalperest oğlu hakkında bir hikaye anlatacağım. Anadolu'da Söğüt adında minicik bir yer vardı. O kadar küçüktü ki kuşlar bile haritada zor buluyordu. Ama burada Ertuğrul Gazi adında çok akıllı, biraz da huysuz ama tatlı huysuz bir bey yaşardı. O akşam yemeğinde bile kılıcını yanından ayırmazdı. Bir gece Ertuğrul dede rüyasında ne görsün? Kocaman, yemyeşil, pırıl pırıl bir çınar ağacı. Bu çınar havaya yükseliyor, dalları uzuyor, uzuyor, uzuyor. Nereye mi? Ta Çin Seddi'ne kadar. Ertuğrul dede uyandı, gözlerini ovuşturdu ve dedi ki, "Ha, bu ağaç bizim geleceğimiz." Bölüm 2. Osman'ın oyunu ve gizli kutu. Ertuğrul dedenin bir de oğlu vardı. Osman. Osman öyle sıradan bir çocuk değildi. O çakıl taşlarından haritalar yapar, en sevdiği oyun ise adalet dağıtmaktı. Kiminin kedisi kaybolsa, kimin topu patlasa hemen Osman koşardı. Babası ona meşhur rüya hakkında konuştuğunda Osman fısıldadı. "Baba, ben o çınarın meyvesi olacağım." Ve hemen çalışmaya başladı. Ama kılıçla değil. Önce güler yüzüyle, sonra sözüyle. Kimseye haksızlık yapmadı. Kimsenin oyuncağını almadı. Hatta komşu beyliklerdeki çocukları bile kendi obasına davet etti. Söğüt sanki sihirli bir kutuydu. Herkes kutuya girdikçe kutu büyüdü, büyüdü, büyüdü. Bölüm 3. Çınar göklere çıkıyor. Osman büyüdü. Tıpkı o rüyadaki çınar gibi kollarını açtı. Artık küçük bir obanın beyi değil, kocaman bir devleti kuran kahramandı.
Unutmayın çocuklar, onlar kılıçla büyüdüler ama daha çok güven ve dostlukla büyüdüler. Osman Gazi hep şunu söyledi. Eğer bir kişi mutluysa bir obanın hepsi mutlu olur. Eğer herkes mutluysa. Yaşasın yepyeni büyük devlet. İşte bu küçük bir tohumdan başlayan, kocaman bir çınar ağacı olup göklere uzanan Osmanlı'nın eğlenceli kuruluş masalıydı. Alkışlar Osman Gazi'ye.